Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarının gelmesiyle sofraların vazgeçilmez lezzeti olan, hem sıcak hem soğuk yenebilen, gayet hafif, zeytinyağlı barbunya pilakinin tarifini vereceğiz. Her zaman dediğimiz gibi sloganımız en iyi şef kişinin kendisidir diyoruz ve tarifimize geçiyoruz. Malzemelerimiz: yarım kilo barbunya temizlenmiş, 1 diş sarımsak, 1 adet patates, 1 adet soğan, 1 adet havuç, 3 adet domates, yeteri kadar tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı. Zeytinyağlı yemeklerde bir püf nokta var arkadaşlar. Koysanız olur, koymasanız olur. Ben her zeytinyağlı yemeğinde koyuyorum. 1 adet küp şeker veya 1 çay kaşığı toz şeker. Toz şeker zeytinyağlı yemeklerde eğer zeytinyağı asidi yüksekse, acımtıraksa o acılığı alır. Daha çok hafif olmasını sağlar. Lezzeti çıkmasını sağlar. O yüzden ben her zeytinyağlı yemekte kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Öncelikle barbunyalarımızı bir taşım kaynatacağız ve suyunu süzeceğiz. O kara suyu çıkması adına, yemeğimizin daha berrak ve daha temiz olması adına. Öncelikle tenceremize barbunyamızı koyup hafif bir haşlayacağız ve süzeceğiz. Barbunyalar haşlanırken biz öncelikle patatesimizi, havucumuzu ve soğanımızı küçük küpler halinde doğruyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bu arada barbunyayı çok fazla haşlamayacağız. Sadece kara suyu çıkması adına hafif bir taşım kaynatacağız. Daha sonra çünkü kavuracağız barbunyayı. Evet, malzememizi doğradık.
Evet, barbunyamızı haşladık. Süzüyoruz. Gördüğünüz gibi karabiber su çıktı. Şimdi tenceremizi zeytinyağımızı koyup soğanımızı koyup az biraz kavuracağız. Evet, ocağa tenceremizi koyduk. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı koyuyoruz. Soğanlarımızı koyuyoruz. Havuçları koyup bir 2-3 dakika kavuracağız. Havuçlarımız ve soğanlarımız kavruldu. Şimdi süzmüş olduğumuz barbunyaları koyacağız. Gene 1-2 dakika kavuracağız. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra patateslerimizi koyacağız. Gene bir 2-3 dakika daha kavuracağız. Havuç, patates, barbunya 3-4 dakika kavrulduktan sonra en son üzerine sarımsak ve doğramış olduğumuz domatesleri koyuyoruz. Tekrar kavuruyoruz. Salça kullanmıyoruz. Bol domatesi kullanıyoruz. Daha lezzetli olması adına. En son bir adet küp şekerimizi koyuyoruz. Ocağın altını kısıp kontrollü bir şekilde 20-25 dakika kaynaması için bekliyoruz. Barbunyamız olmuştur. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Yemeğimizi ocaktan indirmeden önce yeteri kadar tuz atacağız. Ve servis tabağına alalım. Servis tabağımıza aldık. Üstüne varsa eğer bir tutam maydanoz koyacağız. Sunumun güzel olması adına şu şekilde barbunya pilakimiz hazır oldu. Bugün sizlere zeytinyağlı barbunya pilaki yaptık. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.